Merhaba arkadaşlar, Dizi Magazin Plus kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Erkan Meriç'in hayvanseverliğiyle her zaman hayranları tarafından çok sevilen merhametli oyuncularımızdan biri olan yakışıklı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Yakışıklı oyuncumuzun en son paylaşımlarını, en özel, en güzel karelerini, en karizmatik görüntülerini bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En özel görüntülerin, en muhteşem paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Hoşça kalın.